Breakdown dediği şurası. Burası.
Kardeşim, nereden biliyoruz ya?
Nereye gidiyoruz?
Sadece imzalamak için geldiğimiz dersten çıkarken.
Nereye gidiyoruz?
Kanka vlog çekiyorum bu arada. <laughs> Sorun yoktur umarım.
KVKK yalnız imzalatman lazım.
Ay, yani uluslararası ilişkiler okuyanlardan da yani bıktım yani. Her şeyi biliyorlar. Evet arkadaşlar, şu okulda 5 sene geçirdim. Bir kere bile voleybol oynamadım şurada. Bunlar ne yapıyor? Aa, bugün şey vardı, doğru.
Elif oraya gidecekmiş. Mezuniyeti var ya, sonra gidecekmiş. Şimdi aklıma hep o ses canlanıyor. Allah kahretsin Dilara.
Hangisi?
Dilara, Dilara, Dilara.
Şimdi modaya geldik. Birazdan ışıklardan karşıya geçmeye çalışan bir teyzeye yardım edeceğim ve onunla bir bağ kuracağız. Daha sonra birkaç takıldıktan sonra teyzeyle, teyze ölecek ve Moda'daki yalısını bana bırakacak. Kadıköy'ü sevmeyen insanları anlayamıyorum. Yani Kadıköy'e gelip de sevmeyen insan büyük ihtimalle sadece boğada durup geri dönmüştür. Yoksa aksine inanmak bile istemiyorum. Şu Kore tostusuna geldik. Bakalım nasıl olacak. Kadıköy Anadolu Lisesi'nin hemen burasında. Tamam, şimdi bir durun durun durun.
Doyuyor ekmek yap.
Videoma sakladım. Bana benim bir şey çıktı.
Ha, tamam.
Şimdi Kore tostu. <laughs> Kore tostunu yedik ama ben çekmeyi unuttum çünkü çok açtık. Kusura bakmayın. Ben vegan olanı yedim. Sosu çok güzel değil. Avokadolu kısmı çok güzeldi ama öbür kısımları beklentimi asla karşılamadı. Şimdi bunlar yorumlayacaklar. Hanginiz başlıyorsunuz?
Ben başlayayım. Ben dana bacon yedim yumurtalı. Güzeldi gayet, beğendim. Yani 8 veririm. Güzeldi.
8 bayağı iyi bu arada.
Evet.
Evet. Benimki neydi? Crispy. Ben crispy yedim. Crispy şey gibi doyuyor tost yapmışlar gibi.
Kaç puan verirsin?
İçindeki 8 verirdim. Daha büyük olsa direkt yerdim.
Aa.
Çok güzeldi.
O zaman benimki kötüymüş ya. Tüh.
Evet. Zorbalama yapmıyorum.
Arkadaşlar bir dakika, havalı olacağım diye onu sipariş etmedim bir kere. Farklılık olsun diye sipariş ettim. Ve kötüydü tadı. Yani ben 6 falan veririm anca.
6 iyi bu arada. 7 verdi.
6 iyi bu arada. Ben 8 verdim.
O zaman 5 olsun. Bir de o altındaki sarılı kısım var ya, o çok kötüydü.
Sen neyini beğenmedin? O sosunu beğenmedin değil mi?
Yani ben şey bekliyorum. Hani tofu, bildiğimiz tofu böyle küp küp doğramışlar. Hani böyle soslamışlar zannettim. Ama iğrenç bir sos yapmışlar yani. Çok kötüydü. Ama avokado kısmı da çok güzeldi.
Keşke tadına baksaydım. Merak ettim. Bir de patatesleri de çok güzeldi.
Öyle, o yüzden.
Onun
Patates
Bence de
yorumuna
güzeldi.
güzeldi, evet.
Evet, iyi ki almışız bu arada. Öyle, şimdi de Poco'ya geldik. Sümeyra bacımız da bize katıldı. Matcha içeceğiz. Geçen hafta Sümeyra getirmiş. O ilk defa denemişti. Bu hafta da Büşra arkadaşımız deneyecek. Bakalım beğenecek mi?
Aa, ne güzel şey çakmak.
Rüzgar çakma.
Çok utanıyorum.
Pek umurumuzda değil.
Evet. Ay hepimiz usta. Kafama şöyle takıyor. Evet arkadaşlar, kendi yaptığım cheesecake'le.
Arkadaşlar enayi olduğu için kendi getirmiş.
Arkadaşlar
Ben buradan bir şey almayı planlıyordum. Ama olsun. Evet. Büşra ilk defa latte içiyor. Ay, matcha içiyor.
bak kına tadı gelmiyor. Güzel. Hafif güzel içerim ben bunu, bitiririm.
Matcha'mızı içtik. Pardon, tostumuzu yedik. Matcha'mızı içtik. Şimdi 101'e gidiyoruz. Ben 101 oynamayı bilmiyorum ama böyle bir sıkıntı var. Sümeyra bana öğretecek değil mi Sümeyra?
Evet.
Yani üniversite, ben 5 sene üniversite okuyup da hiç 101 ortamında bulunmamış olmak da hani
We are clean.
bana yakışırdı. Ama neyse, bozuyor gibi olacağım şimdi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yani Kore tostu matcha dedikten sonra konunun geldiği yer. Görüyorsunuz, çok
Ya bu kombiniyle çok uyumlu değil mi 101'e?
Nasıl?
oldukça elit bir yer gördüğünüz üzere.
Ben de nasıl Gerçi benim
Şimdi oynayacağız ve öğreneceğiz. Evet, üniversite hayatımın 5. yılında 101'e geldim ilk defa.
Ben bildiğim kadarını oynayacağım.
Bir insan hem aşkta hem kumarda nasıl kaybeder? Şu an bunu izliyoruz.
Kaç? 2.
Evet, Sümeyra bir şeyler anlat. Vloguma bir şey çıkması lazım. Çok kısa oldu.
Ne anlatayım bilmiyorum.
Travmalarından bahset birazcık da Sümeyra.
Neyle? Neyler?
Travmalarından.
Travmalarından. Hangisinden bahsedeyim ki abla yani? Üniversitenin verdiği travmalar mı? Lisenin verdiği <laughs> travma?
Üniversite bana pek bir şey vermedi ya. Sadece bir hocamızın çantasını taşımadım diye beni bütün sınıfın önünde azarlayışı var, o kadar.
Evet. Rezil biri o da zaten.
Evet, bugüne 10 üzerinden puanın kaç?
10.
Gerçekten mi?
Evet.
Hadi ben de 10 vereyim ya. Normal 9 verecektim, hadi 10 veririm.
Biri nereden kırdın mesela?
Bir nereden kırdım? Sabahki tostu beğenmememden kırdım.
Ha, Kore sandviç tostundan.
Aynen.
Ben yedim.
Yani param birazcık boşa gitti gibi hissettim o yüzden. Bir dahakine tekrar, bir haftaya tekrar geleceğiz arkadaşlar.
Evet.
Haftaya dersten sonra bu sefer başka bir şey yiyeceğiz. Belki o zaman yine vlog çekerim.
Kültür şoku. Kore tostundan sonra.
Evet, geliyorlar çok şükür. Evet, Kore, aynen Kore tostu.
Gerçekten.
Matcha, sonra kivi. Ya yok, ben kivi içmedim. Neyse.
Ki güzel. Keşke deneseydim.
Bir dahakine.
Otobüse yürüyorum. 14 BK bekle beni.
Lütfen şarj durumunu kontrol edin. Lütfen aracın temizliğini kontrol edin.
Ben böyle çok uzun otobüste kalmamak için böyle 3-4 aktarma yapardım. Öyle giderdim. Yani böyle tripte kalıyorum çünkü otobüse binince de. Artık o kadar yoruldum ki böyle in, yürü, in, yürü o olaydan aktarma yapmaktan. Artık otobüse biniyorum. Kaç saat süresi sürsün ya, umurumda değil hani. Oturursam çok güzel oluyor. Zaten telefonla bakıyorum. Anlamıyorum nasıl geçtiğini zamanı. Ama eğer ayaktaysam biraz sıkıntı olabiliyor ama artık yani yürümekten, aktarma yapmaktan çok sıkıldım. Bugünün kombinini göstermeyi unuttum bu arada size. Bu şekilde dünyanın en basit kombinlerinden birini yapmıştım. Arkadaşlar yani kablolu kulaklık bir karakterdir, bir seçimdir, bir duruştur. Lütfen yargılamayın. Ben sizi yargılıyor muyum kulağınızda böceklerle gezdiğiniz için? Bence hani bu bir main karakter. Ben ana karakterim diyor kulaklık, anlıyor musunuz? Yok kardeşim, ben alışamıyorum miniklere. Şu yukarıda olanlar da bilmiyorum, sen kafama ağrıtırmış gibi, ağır gelirmiş gibi geliyor. O yüzden kulaklıkla bundan kabloluyla devam. Vlogumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çünkü eve geldim. Birazcık boş bir vlog oldu galiba. Çünkü yani böyle çok boş bir hayatım var. Çok numarasız bir hayatım olduğu için. Öyle. Belki bu vlogu yapar mıyım yapmaz mıyım bilmiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız demek ki yapmışımdır. Eve geldim. Şimdi üstümü değiştireceğim. Yemek hazırlayacağım. Yemek yiyeceğim. Yarın yine sabahtan dersim var. Yani bir yandan okulu biteceği için üzülüyorum. Bir yandan artık canım yeter bitsin. Sıkıldım okula gitmekten. Öyle.